Bir kurtuluş yeri arıyor mu millet? Kurtulacak inşallah. İsteseler de, istemeseler de Rabbim nurunu tamamlayacak. Mehdeşikler gidecek, kerametler gidecek. Beni İsrail Yahudisi de Müslüman olacak. Bunları gördükçe elbette tıp ilmi de, feza ilmi de hepsi de sübut edecek. Evet, bir Rab var, bir ilah var, onun bir kitabı var, ilahi bir düzen var. Biz de bu düzene razıyız diyecekler. Hem kendileri de razı diyecekler. Kendileri de razı diyecekler.
O zaman biz bu sözden Mehdi hayatta diyebilir miyiz?
Hayatta yaşıyor.
Yani şu anda
Mehdi Ali Resul hayatta yaşıyor.
Allah.
Bizim ihvanlarımızda görenler var. Hatta kalp gözünü görenler de var. Vazife vermediler. Daha kendinin Mehdi olduğunu bilmiyor.
uyarılmadı.
He, uyarmadı. İsa Aleyhisselam'ın ölüm zamanına tevafuk ediyor.
Allah.
He. Bak Türkiye şeye vuracaklar, Suriye'ye. Suriye Türkiye'ye kaçacak. Türkiye'ye de vuracaklar. Ondan sonra Cenab-ı Zülcelal Hazretleri gönderecek. Sen imamsın, Allahu Ekber deyince bütün dervişlerin bizi yok edecek. Evet bu hadis doğrudur ama o, o derviş diyor. O, o, o. O Müslüman olacak. O Müslüman yok. O.